Sevgili dostlar merhaba. Hani bazen böyle bir şey hatırlayamayız. Dilimizde takılır kalır. Ya bir şey vardı, neydi o? Ha, seks. Aa, biz seks yapmayı unuttuk bayağıdır diyen çiftler var. Bu size tuhaf gelebilir ama gerçekten böyle evlilikler var. İşte seks diye bir şey vardı hayatımızda bir zamanlar diyen çiftler için bu videoda bir şeyler söyleyeceğiz. Psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Böyle hani düşünüp de ya biz bir şey yapıyorduk eskiden, neydi falan. Ah seks diyen çiftler gerçekten var mı?
Var.
Abarttık mı yoksa?
Yok, abartmadık. Hatta bununla ilgili bir film var. Seks Kaseti adlı bir film var. Cameron Diaz'ın bir filmi var.
Evet.
Hatta videomuzda onun görüntülerini de ekleriz, görürler. O filmde de bir yemek masasında karı koca aynen bu diyaloğu. Ya biz bir şey yapıyorduk, ne yapıyorduk falan, neydi o falan deyip sonra cinsel yaşamlarını renklendirmek için bir şeyler yapan, bunun üstüne kurulu bir komedi filmidir.
Bir şey yapıyorduk.
O yüzden bu videonun ardından Seks Kaseti filmini de dinleyicilerimiz izlerlerse bu video daha anlamlı olabilir. Ama şunu unutmayalım. Bir ilişkide cinsellik bittiğinde, karşılıklı rızayla bittiğinde, her iki taraf da bundan şikayetçi değilse bu tablo ortaya çıkıyor. Yani erkeğin gündeminden seks çıkmış, kadının gündeminden seks çıkmış, aylar olmuş, yıllar olmuş, sen niye gelmedin şarkısı fonda çalıyor. Ama her iki tarafında şikayeti yoksa sonra bir gün birisi düşünüyor, bir şey yapıyorduk biz ya falan deyip bunun farkına varabiliyor. Ama bunu dert etmiyorlar. Böyle insanlar var. Burada bir sıkıntı yok. Çünkü niye? Karşılıklı bir rıza var. Uzlaşılmış var. Enerjilerini başka alanlara yitirmişler. Ha bize sorarsanız sağlıklı mı? Değil. Ama çift bundan memnun. Problem yok. Nerede problem çıkıyor? Taraflardan biri istiyor. Diğer taraf umursamadığında, diğer taraf istemediğinde bu bir çatışmaya dönüşüyor. Çünkü burada rıza yok. Bir tarafın isteği var, bir tarafın talebi var, öbür tarafın sürekli bir reddediş var. Bu bir çatışma yaratıyor. Ve bu çatışma çözümlenemezse aldatmalar, boşanmalar başlıyor. Ve bu aslında bir taraf daha istekli hale geldikçe, diğer taraf daha isteksiz hale geldikçe isteksiz tarafın isteksizliği daha da artıyor. İsteyen tarafın isteği de artıyor. Adam haftada iki yapalım derken kadın istemedikçe adam her gün iki yapalım noktasına geliyor. Yani bir anda böyle sex machine dediğimiz seks makinesine dönüşüyor. Kadın da sanki hiç seks yapmayacak, ölmüş de gömmeyi unutmuşlar gibi bir pozisyona geçiyor. Buna biz cinsellikte tatravalli etkisi diyoruz. Yani taraflardan birinin isteği azaldıkça öbürünki daha da artıyor gibi. Şimdi bu tabloda dediğim gibi uzlaşılmış durum var. Ama bu dediğim gibi sağlıklı değil.
Şimdi bunun nedenlerine bakacak olursak çiftlerden birinin değil tabii ki ikisinin birden ya hormonal ya psikojenik ya işte farklı nedenlerle seksten uzaklaşması ve aseksüel bir hayatı tercih etmesi söz konusu. Yani bu süreç nasıl gelişiyor? Ya da iki tarafın da aynı şekilde seksten uzaklaşabilmesi ve bunu Birlikte de kabul edebilmeleri nasıl bir süreçte evriliyor?
Birincisi burada bir fıtrat uyumu olması lazım. Yani bazı insanların yaşam enerjileri, cinsel enerjileri düşüktür. Ve bu insanlar üremek için, çocuk yapmak için ve bazen de rahatlamak için cinsellik yaşarlar. Ama genel anlamda düşük libidoları olan, cinsel enerjileri olan, yaşam enerjisi olan insanlar vardır. Bunlar tencere kapak gibi birbirlerini bulmuşlarsa bu tablo olabilir.
Evet.
İkincisi, bazı insanların gerçekten hayatları çok zordur. Ve bu zorluklar onları böyle çok daha temel ihtiyaçlara doğru götürür. Yani barınma ihtiyacı, ayakta kalma ihtiyacı gibi çok temel ihtiyaçlar vardır. Oraya doğru götürür ve insanlar bir hayat mücadelesinin içine kendilerini çok kaptırırlar. Ve bunu kaptırdıklarında bütün enerjilerini buraya aktardıklarında cinselliğe bir şey kalmayabilir. Yani bazen koşullar da bu tabloyu yaratabilir. Üçüncüsü, psikiyatrik tablolar bunu yaratır. Şimdi insanlar psikiyatrik tabloların bireysel olduğunu düşünür. Haklıdırlar da. Ama her zaman öyle değildir. Bireysel tablolar virüs gibidir, bulaşıcıdır. Mesela evde bir obsesif biri varsa, obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz OKB, temizlik takıntı hastalığı olan biri varsa ve siz onunla uzun zamandır yaşamaya başlamışsanız, onun gerçekliği sizin gerçekliğiniz haline gelebilir. Çünkü biz şunu gördük. Baskın psikiyatrik patoloji ötekine bulaşır. Yani sağlıklı olan onu iyileştiremez ama patolojik olan sağlıklı olanı hasta edebilir. Yani bu bir virüs gibi bulaşır. Ve bazen küçümsenen, görmezden gelinen, önemsenmeyen, ne yapalım onu da böyleymiş işte temiz biri falan deyip, çok fazla burada örnek olsun diye OKB'yi verdim. O problem o kadar büyüyor ki evliliği altına alıyor, cinsel yaşamı altına alıyor ve yok ediyor. Böyle bir tablo da olabilir. Onun dışında obezite gibi aşırı kilo problemleri tabii ki cinsel yaşamı ikinci plana atıyor. Bazen evlilik ve ilişki çatışmaları, küslükler. Mesela aylarca, yıllarca küs kalan insanlar var. Tabii ki küs kaldığınız zaman cinsellik diye bir şey de kalmıyor. Çünkü içinize nefreti, kini o kadar sıcak tutuyorsunuz ki. Duyguları biz ikiye ayırıyoruz. İyi ve kötü diye. Cinsellik güzel bir duygu, iyi tarafta. Ama kötü duygular çok güçlü olduğu zaman iyi duygulardan çalar. Çünkü duygular enerjidir, akar. Nereye akacaksa orada ağırlık kazanır. Tabii ki bazen böyle büyük bir kin, nefret, düşmanlık ve çatışmanın olduğu ilişkilerde tabii ki cinsellik ikinci plana atılabilir. Bunlar en sık gördüğümüz tablolar ve her iki tarafta aldatıyor da olabilir bu arada. Böyle bir gizli gündemler de oluşabilir. Birbirlerine karşı bitmiştir enerjiler ama Farklı ilişkilere akıtıyorlardır enerjilerini. Böyle tablolarda tabii ki cinsellik uzaklaşan bir gemi gibi uzaklaşır, ufuk çizgisinden kaybolur.
Bu tabloda aslında mutlaka bir ikincil kazanım var. Belki seksten uzaklaşarak muhtemel bir cinsel işlev bozukluğundan da uzaklaşmak ya da işte çocukla birlikte belki farklı mazeretlerin ön plana çıkıyor olması. Burada çiftler aslında bundan besleniyorlar değil mi? Çünkü bir kavga yok ya da şikayet yok herhangi bir şekilde. Bundan mağdur olan bir taraf da yok.
Yok. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela her iki tarafın ailesinde de bir evlat kaybı var. Ve bu çift bu travmayla büyümüş. Kaybedilmiş iki evladın üstüne doğmuş insanlar bunlar. Sonra birbirlerini bulmuşlar, evlenmişler ve travmaları birbirlerini çekmiş. Ve kadın hamile kaldıktan sonra cinsellikleri ortadan kalkmış. Çünkü o evladı kaybetme korkuları, kaygıları o kadar büyümüş ki beraberinde cinsel yaşamlarını unutmuşlar. Çünkü bebek odaklı, çocuk odaklı, anne baba enerjisiyle o kadar çok birbirlerine yapışmışlar ki cinsellikleri bitmiş örneğinde olduğu gibi. Mutlaka her zaman bir sekonder kazanç vardır. İşte deminki anlattığımız örneklerde yaşam mücadelesinde bir para kazanmak vardır, hayata tutunmak vardır. O da bir sekonder kazançtır. Ötekini cezalandırmak, kendini cezalandırmak gibi durumlar da ortaya çıkabilir ama her halükarda bu sağlıklı mı? Değil.
Değil. Biz tekrar sorumuza geri dönelim. Biz bir şey yapıyorduk. Yani neydi ya bu seks diye başladık. Sonra fark ettik biz bunu yapmamışız uzunca bir süredir. Tekrar bunu yeniden yapmaya başlamak muhtemelen pek kolay olmayacaktır ama herhalde insanlar o eski alışkanlıklarını tekrar yeniden de belli şekillerde ateşleyebilirler. Burada nasıl bir yol izlenmeli?
Şimdi adam çorabım nerede diye sorduğunda kadın ne diyor? Nerede çıkardıysan oradadır diyor. Değil mi?
Evet.
Ve bunu kızarak söylüyor.
Evet.
Seksi de nerede kaybettiyseniz oradadır. Biz de bu espriyi yapalım.
Güzel bir ipucu. <laughs> Evet.
Fakat bıraktığımız yer bizim geldiğimiz yerle aynı yer olmayacaktır. Çünkü süre ne kadar uzarsa tablo o kadar ağırlaşıyor. Ama biz umutlu konuşalım. Tabii ki tedavisi var. Bunun için bir şeyler yapılabilir. Bu bir cinsel terapi konusudur. Yani siz uzun zamandır seks yapmıyorsanız ve yeniden seks yapmaya çalışırsanız sıkıntı olur. Bunu mutlaka bir terapi konusu yapmanız, bir cinsel terapiste gitmeniz ve yardım almanız gerekir. Çünkü uzun zaman yapmayınca, yapmaya çalışınca bir telaş olur, bir başarısızlık olur, bir cinsel problem ortaya çıkar ve bu yaptığınız şeyden daha da soğumanıza yol açabilir. Bu farkındalıkla yapılması gereken en güzel şey Google'a girip en yakın cinsel terapiste ulaşmak ya da cisef.org.tr adresine girerek CİSEF'in yetiştirdiği cinsel terapistlerden birine ulaşmaktır.
Zaten bunu unutup unuttuğumuzun farkına varmak bile herhalde çok güzel bir işaret olabilir.
Tabii problemin çözümünün yarısını yapmış olduk, fark ettik ve artık kabullendik.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Evet sevgili dostlar, unuttuğumuz bir şey vardı. Neydi ya bu işte seks yapmaktı falan diye başladık ama bu belki size komik gelebilir. Fakat çoğu çiftin gerçekten kaderi haline gelebiliyor.
O yüzden de bu konuda yapabileceğimiz birçok şey olduğunu da bu videoda konuştuk. Siz de lütfen görüşlerinizi, yorumlarınızı paylaşın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.